Normalde biz invazif radyoloji hekimi olduğumuzu söylediğimiz zaman genelde invazif kardiyoloji hekimi olup olmadığımız sorulur. Çünkü genelde e, anjiyografiler daha çok kalple, yürekle daha çok yapıldığı için öyle bir düşünce, algı oluşabiliyor. Yürek damarlarına evet invazif ve kardiyoloji bakıyor ama diğer tüm damarlara aslında invazif radyologlar bakar. İnvaziv radyoloji neyle meşguldür? Çok önemli bir soru aslında. Çünkü dünyada ve Türkiye'de, Azerbaycan'da çok az bilinen bir dal, bir tıp dalı. Neden az biliniyor? Çünkü bunun eski tarihlerine baktığımız zaman, nereden çıktığına baktığımız zaman Seldinger, Ivan Seldinger denen bir Avrupalı bilim adamı tarafından çıkıyor. Çok özel bir teknik buluyor. Bu teknik normalde bir iğneyle bir telin gönderilmesi ve bu telin üzerinden de bir borunun gönderilmesine dayanıyor aslında. Burada bu teknik bulunduktan sonra aslında bir çığır açılıyor. Çünkü biliyorsunuz artık tedavilerde, cerrahi tedavilerde özellikle her geçen gün daha küçük tedavilere, daha küçük deliklere doğru yaklaşıyoruz. İşte laparoskopiler çıktı, tek tek delik laparoskopiler çıktı. Mümkün olduğu kadar ne kadar küçük delikten çalışırsak, ne kadar küçük zararlar verebilirsek hastaya, insana risk, işlemin riski belki bir o kadar daha, belki bir o kadar daha düşüyor. E, tabii öyle olunca e, acaba bir iğne deliğinden tedavi olur mu ya geliyoruz ve o zaman Ivan Seldinger geliyor. Ivan Seldinger'in yaptığı bu teknikle beraber biz invazif radyoloji doktorları çalışıyoruz. Nasıl oluyor bu? Normalde radyoloji bölümünü birçok hastamız ya da insan insanımız bilir. Radyoloji normalde insanların içini gö- gören, görmeye çalışan ve insanların problemlerini anlamaya çalışan, daha doğrusu problemlerini hasta bize ifade ettikten sonra nerelerde problem var sorusunu arayan hekimlerdir genelde ve bunları yazan hekimlerdir. Ve bunlar için de aslında çeşitli yöntemler, çeşitli görüntüleme yöntemleri kullanırız. Ne gibi? Ultrason, M R, K T dediğimiz tomografi ve anjiyografiler bunlardan bazıları. Eğer biz hastanın problemini, normalde olmaması gereken o dokunun yerini görebiliyorsak aslında hastayı açmadan da tedavi edebiliriz. Aslında invazif radyoloji tam olarak bunu yapıyor diyebiliriz. Sadece tedavi haricinde parça almaları da yapar invazif radyoloji. Böyle bir yeteneği daha var. Aslında temelde invazif radyoloji böyle, yani insanların içini görebilen hekimler olan radyoloji hekimlerinin çok küçük noktalardan parça almaya ya da tedavi yaptıkları bölümler olarak anlatabiliriz bence.
Normalde biz invazif radyoloji hekimi olduğumuzu söylediğimiz zaman genelde invazif kardiyoloji hekimi olup olmadığımız sorulur. Çünkü genelde e, anjiyografiler daha çok kalple, yürekle daha çok yapıldığı için öyle bir düşünce, algı oluşabiliyor. Yürek damarlarına evet invazif ve kardiyoloji bakıyor ama diğer tüm damarlara aslında invazif radyologlar bakar. Ne gibi mesela? Örnek vermek gerekirse mesela bir şeker hastası var. Şeker hastasında ne yazık ki ayak yaraları çok fazla olur ve bu ayak yaralarında da en büyük problemlerden bir tanesi damar problemleridir. Bunların çoğu zaman da bir atar damar problemi çıkar. Günümüzde invazif radyologların en fazla yaptığı işlerden bir tanesi bu, özellikle bacak damar tedavileri olmak üzere ki kolda da olabiliyor bunlar. Problemli olan damarların görüntülenmesi ve görüntülenebilirse de onların balon, stent, hatta artık günümüzde aterektomi dediğimiz plakları soyup çıkartan yöntemlerle açma işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Ben hani kendi sonuçlarımı söyleyeceğim. Literatürde başka sonuçlar da var. Benim bugüne kadar İstanbul'da, yani ben daha çok daha evvel İstanbul'da çalıştığım için kendi hasta popülasyonumda yaklaşık altı yüz yedi yüz hastada on tane damarın sekizi açılır genelde. Yani benim kendi sonuçlarım bu şekilde. Yani çok başarısız bir tedavi değil, oldukça başarılı bir tedavi. Şöyle bir algı olduğu için söylüyorum. Diyabetik ayakta küçük damar problemi olduğu için fayda görmeyebilir diye bir algı var. O yüzden bunu söylemek istedim. Eğer ana daha büyük damarlarda problem varsa bunların açılmasından sonra yara iyileşmesi hızlanabiliyor. Gündemli konulardan bir tanesi bu aslında. Diğer bir yöntem varis tedavileri. on yıldan daha evvel normalde stripping denen soyma ameliyatları yapılırdı. Belki hala yapılıyor ama artık günümüzde lazer ve radyofrekans gibi ısı teknolojileri geliştikten sonra bunları biz ameliyatsız bir şekilde tedaviye uygun olanları, çünkü hepsi cerrahi ya da lazer radyofrekans tedavilerine uygun değildir. Çok iyi bir muayene sonrasında, ki en önemli şey budur, tedavi edebiliyoruz ve sonuçlarımız gerçekten muazzam varisler için. Diğer bir önemli tedavi de aslında şu dönemde inme tedavileri. Ee, ne yazık ki felç günümüzdeki en önemli problemlerden bir tanesi ve bu problemin artık e, bu invazif radyoloji ve dediğim gibi bu Seldinger'in, Ivan Seldinger'in bulduğu yöntemlerin gelişmesiyle beraber artık beyine pıhtı atan hastaların eğer ilk altı saatte eğer tanısı koyulabilirse ve bu damar tespit edilebilirse, ki bunu, bunu yapı yapıyoruz, yapabiliyoruz.
Böyle bir durum varsa onu çok özel yöntemlerle, son bir iki yılda özellikle çok gelişen tekniklerle çıkartabiliyoruz. Bu çok önemli bir tedavi çünkü hastaların o, yani biz kendi kişisel tecrübelerimizde konuşamayan, konuşamayan hastaların bir iki saat sonra konuşmaya başlaması, bacağını hareket ettiremeyen hastaların bir iki saat sonra bacağını hareket ettirebilmesi gerçekten muazzam sonuçları olan bir tedavi şekli. Biz de çok şanslıyız. Bunlarla uğraştığımız ve bunları bir şekilde yapan hekimler olduğumuz için. Diğer bir yöntem de artık ameliyatsız bir şekilde küçük deliklerden işlemler yapabildiğimiz için vücutta normalde olmaması gereken mesela e, tümörler gibi olan tedavileri de yakarak, dondurarak ya da onu besleyen damarların içerisinde sadece özel kemoterapiler vererek, tıkayarak onun içini e, çok daha etkili yeni dönem tedaviler de yapabiliyoruz. Aslında günümüzdeki yeni dönemde girişimsel radyolojinin gündeminde bunlar var ve bunların hepsini biz yapıyoruz ve bizim özel ilgi alanlarımız bunlar aslında.